İyi akşamlar dostlar. 8 Aralık 2025 arkadaşlar, saat 18.29'da kamu aydınlatma platformuna Borsa İstanbul AŞ'den BISTECH pay piyasası alım satım sistemi duyurusu geldi. İki tane hisseye tedbir kararı geliyor. Arkadaşlar, pay piyasasında volatilite bazlı tedbir sistemi olarak karşımıza çıkıyor. Ne diyor? Sermaye Piyasası Kurulu kararı uyarınca devreye alınan volatilite bazlı tedbir sistemi kapsamında BLCYT yani Bilici Yatırım ve Frigo arkadaşlar payları 9 Aralık 2025 tarihi işlemlerden hemen bakıyoruz. 8 Ocak 2026 tarihli işlemlere kadar açığa satış ve kredi işlemlere konu edilemeyecektir. Bir defa açığa satış sadece BIST 50 endeksi kapsamında yer alan aşağıdaki arkadaşlar paylara açığa satış yapılabilmekte, onu söyleyelim. Bunun dışında kredi işlemleri ise biliyorsunuz ki sadece arkadaşlar aracı kurumlardan kardeşim benim param yok, bana biraz para verir misiniz, borç para hisse alacağım diye arkadaşlar isteyen arkadaşlar için açılan bir ne diyelim imkan olarak karşımıza çıkıyor. Tabi burada satamazsanız her karla hem zararınız hem de arkadaşlar faiz yükü sırtınıza biner, onu da söyleyelim. Hayırlısı. İyi akşamlar diyorum, sağ olasınız.